Gidiyorsun, ölenleri görüyorsun. Bakıp bakıp ah ediyor musun? Ölüm sana çare bulunmaz. Onlar da hep yaşardılar, dağı taşı aşardılar. Görüyorsun mezardalar, ölümü hiç düşündün mü? Görüyorsun mezardalar, ölümü hiç düşündün mü? Toprak olmuş bedenleri, çürümüş hep kefenleri. Toprak olmuş bedenleri, çürümüş hep kefenleri. Görüyorsun bir bir gidenleri, ölümü hiç düşündün mü? Ölümü hiç düşündün mü? Onlar da hep yaşardılar, dağı taşı aşardılar. Onlar da hep yaşardılar, dağı taşı aşardılar. Görüyorsun mezardalar, ölümü hiç düşündün mü? Görüyorsun mezardalar, ölümü hiç düşündün mü? Ölümü hiç düşündün mü? Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Duayı ben mi yapayım?
Yok. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ah,
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve la gıybete lil muttaqin. Ve la udvana illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Devam etsin ya.
Ya hocam misafirin duası makbul dedik ya.
canlı yayındasın ben.
Devam.
Canlı yayın değil, baktayım.
Yarıda kesmeyin.
Değil mi?
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve la gıybete lil muttaqin ve la udvana illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.
Amin.
Ey yerleri ve gökleri yaratan, kainatı ve de bu alemi yoktan var eden ulu Allah'ım!
Celle şanuhu.
Senin huzuru ilahiyende el açarak yalvarıyoruz, dualarımızı kabul eyle. Dergâh-ı ilahiyenden sen bizlere boş çevirme ya Rabbi.
Amin.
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 Ya ilahel alemin! Bizleri iman ile süsledin, kendine kul, Habibine ümmet eyledin. Bizleri kulluğundan kovma, başımızdan iman tacını çıkarıp hor, hakir, zelil, sefil eyleme ya Rabbi.
Amin.
Bizleri hüsrana düşenlerden, dalalet yoluna şaşanlardan, haddi aşanlardan da eyleme ya Rabbi. Gafletle geçirdiğimiz ömürlerimizi kir
Hep sen çekilsen.